Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Serkan. Hepiniz kanalıma mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözlemimiz oyunumuz Gate of Olympus geldi. Kral Zeus'un masasına şöyle 10 bin lira kasayla beraberce şansımızı değerlendirmeye. ilk etapta 1200 lirayla hızlıdan ilk 15 taklamı istiyorum. Umarım güzel kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Ana bol şans sizlere. Keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım. Deli fişek dede. Derisi dolusu iyi sürücüleri en kral ile çarpanlarıyla bizim olsun dedik. Şeytan dürttü geldik masadayız abi kafadan 18'lik çarpanla başladık. Bakar mısın güzelliğe? Umarım banaları bizler için bugün aç unutmuşumdur. 18 tepede spinimiz sağlam. 1200 lira abi. Böyle bir şey var mı lan kafadan 28? Oo devam. Dede sen hep böyle yağdıracaksan bugün çıkmayız masadan bak ona göre. 28 tepede alev alev yanıyor. Son 12 hareket. Sakallıya baksan hiç yapmayacağı hareketleri yaptığı zaman. Abi bu dedenin sağ solu belli değil işte. Hadi kral betin çok çok üzerinde kapatmamız lazım. Destek güzel bir çarpanda. Hadi baba 138 kat. Şimdi gözünü seveyim. Alma boşa işte be kral. Son altı. Abi o kullanamazsak biz de 9 lirada kalırsak ne anladım ben bu işten. Hadi abi silden komple bir destek. Yok puşluk yapacak illa ki. 31. Hadi kan al. Otur kırmızıya. Yok. Kurtar mı ya? 33 yanıyor ama. Spin kalmadı usta. şuraya da kapattık şaka gibi. Eş, iki tık yukarıdayım. Aldım 1800 liraya. Yapıştırdık olduğunu devam yapacak bir şey yok. İyi ellerin sevabı günahı olmaz eller usta. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olmayı, bildirimleri, sesini açmayı, videoları like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi önden yüklemeli çarpan istiyorum. Git dalatalık. Şimdi kırmızı. Çok güzeliz. Oturma abi bir şarpanla. Hadi abi bak daha güzel geldi. Nerede çarpan be? Oh zincir kombo. Hareket yok. Abi süpersin lan. Ne <laughs> süpersin <gülüyor> lan. Oh bugün herhalde yapacak bu hareketlere. Çarpan yağ burnu yapacak bugün usta. Sakallı normalde şu hareketleri üst üstüne yapmaz yani. Hadi baba. Çarpanımız güzel. Oran yakalama vakti. Ya oğlum gelsin bakalım 9 hareket. Son 8. Bir müdahale çektik son 6. Hadi abi neyi bekletirsin be. Çok güzel. Bırakma moru. İşte budur. Tak şu yüzü dağın parmağına. Aslansın be dedem 80 kat. Mis daha ne olsun. Bakar mısın abi 100 kata vurduk. Gider miydi gideri vardı ama Buna da şükür de de Artı 2500, 6 binlerin üstündeyiz. 24 çarpan de de bekliyor bize. Son 2. Kullanır mıyız onu? Hadi usta yap bir güzellik. Ekran güzel düştü bak. Nanay. Nanay yavrum nanay. 2-0 turbo güzel. Yağdırsan mavi çarpanları yağdır usta sıkıntı yok biz bekleriz. Bir acelemiz yok kovalayan yok. Her zamanki mottomuz yüksek oran yüksek çarpan hız kesmeden devam dedik şeytan dörtlü geldik. Hadi baba sarmayalım ikiye. Bir destek. İşte budur abi yani. ben dedim. Ben dedim bu 15'likleri 20'likleri bugün yapıştıracak. İlk girişimizden beri sürekli attığına göre bugün dede de var bir kuşluk. Hadi baba kum saati yaparsın. Gözünü seveyim bak alma boşa kum saati da. Şimdi baba kaldır asayı. Hadi dedem. Oh burayı boşa düşürürsek. Cık. Hay senin anan avradın abi. Son 11 dakika. Hadi oğlum. Kum saat, kum saat, kum saat. Ya kupa yok kum saat. Bak sarmalı gider burada. çarpanı verdi ya Bir daha yok. E kullanamayacaksak ne işe yarayacak ha? Usta 28 kat. Hadi oğlum. Bir mavi bir çarpan yap şuna. Hadi dede. Ooo oh, zincir komba. Vermedim mi vermiyor. Bu da dedenin puştu. Hah. 2'dir mi 2'dir abi. 19'da çarpacağız 39'u. 1300 2.0 turbo dizelle aldık oyunu. 22 var elde. Hadi oğlum sık biraz daha dişini yükselelim. 2120 geçtik peti. Son 3. Hadi ekran güzel. Güzelsin abi. 25 çarpacağız. Al işte sarı gider miydi? Gider mi? Üstüne de yeşili. Tadımız tuzumuz olurdu ama yaşlı buna nefesi yetmedi son 3. Bir müdahale çektik son mermi. Peki. Şöyle 2.8'de yükseldim. Ver hakkını şu oyunun dede. O mavi çarpanda bir sürü bakırayız. İçeriye dönmeyelim ama gözünü seveyim. Yavaş çalışıyor. Çok güzel. Bırak o kumsa atıp da. Kumsa artık kum kaldı. Devam. Onamlı. Bir müdahale ekran güzel. 7 ile çarpacağız. Tak yüzüğü tak yüzüğü. Bak yeşil ucunda. Anamın yeşilleri yeşildir yeşildir yüzüklere kadar gider. Şimdi yüzük vakti. Yemedi Son yedi hareket Abi ne yapıcı yicez bastı galiba Buradan kurtarır mı bize? Nay 5. Dizaynların atası. 3-0. Var mı yapacak bir şey? Oturduğumuz yere geldik. 7. dakikanın sonunda. Şakıydı. Tam gidiyor derken çarpanları çekti geri. Hadi sakallı. Hani dedem. 6 geldi kafadan bak. Uğur getirsin. Ben çarpı cim, Kasayı katladım mı kaçarım usta. Birbirimizi ezmeyelim yormayalım. Bir kupa bir çarpan. bir müdahale ettim. Sarı kum saati. Ah gider gider son 8. Gider yapmıyorsun işte namussuzluk yapıyorsun. Kırmızıların patlamaları da ayrı bir güzel ama. Aynı şey kaldı. 17 tepede nice no panik sıkıntı yok abi oturduğumuz yerdeyiz kendimizi fazla da durmadık 9. dakikaya giderken hiç olmaz. Bakar mısın? Tek patlama 60 kat. Alalım bir destek. 17'yi kullanalım. Çok güzel. 20. 72 çarpı 2 abi. 144. 1400. Peki. Bir tık daha yukarıdayız. Hadi bakalım. Götüm götüm. Bir sağa bir sola gidiyoruz. Bir yerde. Bakalım dereyi yere yatırabilecek miyiz? Ah gitti 10. 10 gitti yapma usta. Yapma kral. Lan oğlum. Hadi sakallı. Yaşlı bunak. Patates etmeyelim abi taşların üzerinden. <laughs> Ay seni yapacağını git. 888 bir çarpan daha lan. Ulan bir çarpan daha şuraya. Kum saatiyle beraber. Ağzına sıçayım senin ihtiyar. Ağzına sıçayım senin ihtiyar. Abi mevzuyu kes ya. Çok güzel yükseldi yalnız ha. Hakkını ver orada var ya. Yatırdık verdik yere de değil. Evet abi betin üzerindeyiz. Sansasyonel hareketle. 6 yukarıda. Artı ikimiz var. Beş daha geldi. 7 abi. Totalde ne çarpacağız? On üç. Çarpan güzel. Spin'e bakalım. 7 var abi. Umarım bir arada kullandırırsın. Ah taşlar. Ah taşlar. Gelir mi hareket bir daha? Taşlar efsane patlıyor abi. Son mermi. Gene götüm götüm betim üzerine çıkardı ama. Paşa. 4-0. 4 çarpı 4 Var mı yapacak bir şey? Sal salla gelsin bakalım Gate of Olympus Kral Zeus Hadi oğlum Kendimize çok durmaya gelmedik oldu bu ya etti çarpanları son 18 hareket 16 devam Paşa bir müdah Of, ağzını oldu. Ulan ağzını çaldı yüzük. Ulan yüzük yapma ağzını. Lan yapma ağzını sıçtın sen be. Of. Of 106 abi gider mi lan? Spin kalmadı ağzına sıçayım. Hadi bakalım buradan ne gelirse. Gider mi gitmez mi? Yeşil oturuyor. Sarıya da oturuyor mu kral? Hadi dedem gözünü seveyim bak. Bordo ucunda 46 kat. Mis. Bir yüzük müzük bir şey lazım abi. Taş mı gelir lan? Ah 78. Oh şu hareket bile bak ne ödeyecek. Görüyor musun abi? Görüyor musun? Ha? Son ver 114'lüye bakar mısın baba tepedeki? Yüzük gelmesi lazım. Yüzük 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 yüzük. Ulan aslansın. Hadi fişi çekeceğiz. Yüzük lan yüzük. Yüzük ağzına sıçtı 58. Totalde ne var? 7000. Bitmiştir abi boyun. Bu oyun benim için bitmiştir. Ederi bu muydu? Çok daha ilerileri görürdük. 27 bin lira kasa kapattık. O da 100x'in güzelliğine. Dedem bugün çarpan yağmurunu tuttu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan da şöyle çekilişe yazmak için iki arkadaşa bir cemaatçiliğe Yapmanız gerekenler yorumlar kısmına yorumlarınızı yapmanız, yapmanız. O kadar. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Çekilişe isminizi yazıyorum. Her hafta şekil sonuçlarını kanaldan okuyacağım. Ya başlıklarını göndereceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallara abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dopla heyecan dolu. Umarım güzel. Kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.